Tarihte kurdukları ilk devlet milattan önce üç yüz otuz yılında gerçekleşti ve adı Atropatena Devleti'ydi. Daha sonra Kafkas Albanyası kuruldu. Ardından ise sırayla Saciler, Salariler, İldenizler, Karakoyunlar, Akkoyunlular, Safevi İmparatorluğu, Avşar Devleti, Kaçar Hanedanlığı ve son olarak günümüzdeki Azerbaycan kuruldu. Azerbaycan'ın tarihte yönettiği toprakların tamamına baktığımız zaman bugün Ermenistan'ın bulunduğu toprakları dahi içerisinde barındırıyordu. Şimdi günümüzdeki Azerbaycan'ın bayrağını incelersek mavi renk direkt olarak Türklüğün sembolünü taşırken kırmızı demokrasiyi, yeşil ise İslam'ı temsil etmektedir. Ortadaki bu hilalin anlamı Türklerin hilalini temsil ediyorken yanındaki sekiz köşeli yıldızın anlamı ise Azerbaycan'ın Arapça alfabesindeki sekiz harfini temsil etmektedir. Azerbaycan'ın topraklarına şöyle bir baktığımız zaman kendisi uçan bir kartala benzetilmektedir. Azerbaycan'ın